Herkese selam, ben Kare. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki dünyanın en zor oyununu oynayacağız. O zaman isterseniz hızlıca başlayalım. Oyunun mantığı aslında çok basit. Biz göre bir kareyiz ve amacımız bir sonraki yeşil bölgeye geçmek. Geçerken de buradaki mavi topçulara çarpmamaya çalışacağız. Bakalım bu videoda oyunu bitirebilecek miyiz? O zaman isterseniz hızlıca başlayalım. Şimdi bak, dikkatli dikkat. İlk önce yukarı çıkacağım abi, yavaş yavaş. Tamam, sakin. Sonra şöyle yapsak. Aha, yaptım, güzel. Bence ilk denemeye göre bayağı iyi ilerledik şu an. Ve böylece ilk bölgeyi bitirmiş olduk hızlı bir şekilde, tamamdır. Oyunda sanırsam bir 30 tane falan bölge var. Bakalım hep birlikte bitirmeye çalışacağız. Şimdi burada sarı bir nokta var gördüğünüz gibi. Burada amacımız şu. Haritada eğer sarı nokta varsa bütün sarı noktaları bitirmemiz gerekiyor map'i bitirmek için. O yüzden sarı noktaya koş. He. Dur şimdi sıkışıyoruz ama orada. He, tamam şöyle yapacağız. O zaman dur, alttan gidersek bir sıkıntı olmaz abi. Sonra sarı noktayı aldık. Allah. Abi bir tık şimdiden böyleyse bu oyun, hadi bakalım. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Burada geçtik ama diyecektim bu ne ya abi? Tamam, yukarıda şu mavileri böyle takip edeceğiz galiba. Abo bu garipmiş harbiden. Abi bu ne? <laughs> Bu çok zor sanki ama. Dur. Hop. Abi bu ne? Ben şu aşağıdan yavaş yavaş geleyim abi. Ya niye gelemiyorum? Dur, çok zor. Ha tamam, şimdi sarıyı aldık. Şimdi tekrardan yeşile gelmem lazım. O nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi o boşluk var bak arada, gördünüz mü değil mi? Onu şey yapmamız lazım abi. O boşluğu bir şekilde tutturmamız lazım. Ya tutturamadım. Dur bakayım abi, şöyle bir tekrardan deneyeceğim. Ya bu ne abi, çok zor. Bak buraya alabiliyorum, burada sıkıntı yok. Ama geri gidemiyorum. Yok abi bu ne? <laughs> Daha 3. bölgedeyiz ha valla. <laughs> Yani şimdiden böyleyse geçmiş mi olsun bize, ne diyelim. Abi bu imkanı yok. Ya bu videoda çıldırmayayım ya. Of, ben çıldırmak istemiyorum. Ah geçtim. Vallahi ucuna dedim bu arada. Az daha ölüyordum ha galiba. Tamam, güzel güzel güzel. Şimdi bu ne abi? Sarıları alacağız yani. 3 tane sarımız var. Ve hepsini toplamamızı istiyor. Mert şu an benimle aynı bölgedeymiş. Dur bakalım abi. Koş. Koş. Oh, geçtik, ucuna geçtik. Güzel. Hızlanabiliriz abi bence. Bence zor değil. Yaparız. Hop sakin sakin abi, tamamdır. Arada boşlar var. Onları da yedirmemiz lazım kendimize. Hop tamam, sakiniz. Hop sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi tutturmak çok zor. Bu ne ya? Bu yeşiller ne işe yarıyor? Hiç anlamadım. Yani <laughs> konuşamadım o derece, düşünün artık. Tamam dikkatli. Hop Allah! Ya he, checkpointmiş bunlar, tamam. İyi bari en azından checkpoint'imiz var. Hop hadi. Hadi. Ama direkt koşsam mesela ne olur ki ya? Bence hiçbir şey olmaz abi. Direkt koşsak yaparız gibi geliyor bana. Sizce? Ya ama yine aynı yerde öldüm. Ya <laughs> bu oyunu oynuyorum ben. Ya dur, Mert'ten önce bitirmem lazım. Mert beni geçemez, hayır. İzin vermiyorum. <laughs> Yine öldük. Evet çok güzel. Vallahi çıldıracağım. Şuna bak abi. Takır takır ölüyoruz vallahi. Hayır. Şey yapmak çok zor. Tamam buraya kadar geldik, sıkıntı yok. Tamam şimdi bak şuraya dikkat edeceğiz abi. Hızlıca şu ortaya geçmemiz lazım, tamam mı? Mantık bu kadar basit abi. Hıp tamam. Şimdi buradan sonra da direkt hızlı şuraya geçeceğiz. Sonra da tamamdır. Bu kadar abi. Birazcık böyle oyunu incelememiz lazım anlaşılan. Yoksa maalesef geçemiyoruz da bir şey fark ettim. Serverda bir adam 800 kere ölmüş ve sadece daha 10. seviyedeymiş abi. <laughs> <laughs> Bir tık bana beni korkutuyor. Hadi bakalım. Biz şu an 6. bölgeye gelmişiz bile. Şimdi burası zor değil diyecektim. Oo zor abi, burası da zor valla. Hop sakin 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 sakin. Ya niye ben gaza geliyorum? Bak yavaş yavaş abi. Niye gaza geliyorum? Niye gaza geliyorum? <laughs> Sanki biraz size kızıyormuş gibiyim ama gaza gelmemden dolayı. Tamam. Checkpoint'imizi aldık. Hemen şuradan sarıyı alalım abi. Şimdi ne yapacağız ya? Alttan gideceğiz. He tamam. Alttan gidip yukarı çıkacağız abi. Okey. Hop. Tamam. Sonra tekrar döneceğiz burada. Allah. Bak aldık. Döndük. Tekrar geldik. Sonra yukarı döndük. Tekrar döndük. <laughs> Ya! Çok gıcık bir oyun. Lütfen bu videoya devamını istemeyin. <laughs> Abi dur, sakin. Sakin değilim. Sakin değilim. Mert geldi mi ya? Ya Mert bana nasıl yetişiyor ya? Bu videoda amacım vallahi 15 bölge geçsem bana yeter ya, biliyor musun? <laughs> Çok gözümüz yükseklerde değil abi ya. Çok da abartmaya gerek yok. Ya ne dedim ya, motor sesi çıkartıyorum kendi kendime. Aldık yine bunu, tamam. Bak şurada bir beklemem lazım anlaşılan. Tahmin ediyorum sizce bu videoda kaç kez öleceğiz bakalım. Şu an daha 38 kere ölmüşüz bile. Videonun sonunda kaç ölümümüz olacak <laughs> bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım tahmin edebilecek var mı? Abi bekleyecek hiçbir yer yok ki adam akıllı ya. Allah Allah. Heh. Dur şimdi sakinim. Hobidik. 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 Oh be geçtik. Tamamdır, 7. bölgedeyiz abi. Güzel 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 güzel. Şimdi bu ne be? Çok hızlı bunlar. Hop tamam sakin. Abi vallahi bir şey diyeyim mi? Ben deli olacağım. <laughs> Ağlarım ha. <laughs> Çok zor. Beynim almıyor ya. Ne yapmam lazım anlamıyorum. Hop. Oh. <laughs> Ben yani dur düşüneyim ne yapabilirim? Çok zor abi, nasıl geçeceğim ben oraya? Aa, yanlışlıkla buldum abi. Arada kalabiliyormuşuz. Vay arkadaş, hile gibiyim ha şu an böyle. Ölmüyorum çok garip bir şekilde. Ama ölüyorum. Dur abi, eğer ortaya geçersek ilk saniyede bir sıkıntımız <laughs> kalmayacak ama sanki onu yapmak çok da kolay değilmiş gibi. <laughs> Yanlışlıkla yaptığım için az önce basit geldi de. Bir şey diyeyim mi? Az önce yemin ediyorum yani mükemmel bir şekilde tam ortada kalmışım galiba. Şu an kalamıyorum abi çünkü. Bir şey diyeyim mi? Şu an ağlayabilirim. <laughs> Peçete verir misiniz? <laughs> Abi çok zor ama ya. Vallahi çok zor. Abi dur. He galiba çözdüm şimdi. Bak izliyor musunuz abi? İlk önce alttan alttan gideceğiz, tamam mı? Bak. Sonra alttakiler bitince tekrardan yukarı gideceğiz. Bak izle abi. Sakin sakin. Sakinim. Sakinim. Bak buraya geldik değil mi? Burada sıkıntı yok. Şimdi aynı şeyi yukarıda yapıp yani umarım ki bitireceğiz. Hadi bakalım. Mert'ten gördüm bu arada taktiği. <laughs> Neyse Allah'tan checkpoint var oyunda garip bir şekilde. Yani tam olarak nasıl çalışıyor bilmem checkpoint ama çalışıyor bir şekilde. Şimdi dur bakalım. İnşallah geri dönmem gerekmiyordur. E ne oldu? Hepsi bitti. Karşıya mı geçmem lazım şimdi? Bu ne ya? <laughs> Bu biraz sanki bug'lı mı şu an abi? Ya Mert bitirdi mi ya? Mert karşıya geçmiş. Hayır. Mert'i geçmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Koş koş koş. Mert'i geçemeyince şu an 80 defa daha öldük abi. Abi beynim şu an şey oldu böyle. Yani iflas etti ya. Kullanmıyorum şu an beynimi. Bir şey değil mi? Yemiyorum böyle ekrana bakıyorum. Tuşlara öyle maymun gibi basıyorsun. <laughs> <laughs> Lütfen yardım edin. Ah! Tamam geçtim, güzel güzel güzel. Mert'e yetişiyoruz, sıkıntı yok. Mert 10 kez daha fazla ölmüş benden. Bu ne be, neredeyiz biz? Ne oluyordur? Kafa gitti. Şimdi bak tamam, yapacağım şey basit gibi duruyor ama bu ne? Bu ne? Dur sakin ol. Abi bak hem oradan bir şey geliyor hem buradan bir şey geliyor. O nasıl olacak abicim? He? Kimse demiyor ki bu nasıl olacak. Tamam. Sanırsam çok iyi gittim buraya. Tamam güzel. Şimdi burada sıkıntı. Ya ama o geliyormuş. Çok zor, çok zor. Çok yani beyin harcamamam gerekiyor benim bu kadar çok. <laughs> Lütfen ya ben yani istemiyorum bu kadar çok harcamak ya. Ya abi bu ne? Mert burada mı bitirdi? Hileci Mert. Dur ya, acaba yukarıdan gitsem ne olur? Yo yine olmuyor. Şu an beynimi harcamaya çalışıyorum. Şu an yani bütün nöron möron ne varsa kullanıyorum şu an abi. Vallahi bak. Bak tamam buraya gel. Abi bu ne? Ya bu oyunu bu kadar kötü oynayan bir tek ben yokumdur bence ya. Bak şimdi abi. İzliyor musun? İzleme. <laughs> İzleme lütfen. <laughs> Tamam bak buraya geldik. Güzel. Abi çok hızlı bu mavicik. Topçuk mavicik çok hızlıcık. Bak çözdüm ben abi, çözdüm. Bak ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Çözemedim dur. <laughs> Ağlayacağım. Benim amacım 15'e mi gelmekti ya? Bunu bir de düşürsek mi ya? Böyle 11 falan. Böyle iki tane daha bölüm geçecek bence. <laughs> Ben için bayağı bir iyi olur. <laughs> Bak bir örüntü var. O örüntüyü çözmem gerekiyor şu an. Ama beynim algılayamıyor şu an. O örüntü ne? Bak bu örüntü işte. Bunu çözsem dünyalar benim olacak. Ya ne yapacağım orada, ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? <sighs> Aha, çok garip bir şey yaptım ve hep tek tek geçtim buraya. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ne oluyor bana? Aa, bu geliyor. Allah, bunu da yaptım. Nasıl oluyor? Vallahi bir şeyler yapıyorum. Ya öldüm ama. Nasıl öldüm bilmiyorum. Şimdi anladım bu arada. Eğer bir şey alıp bak sarı top alıp eğer yeşil dokunursak onu kaydediyor abi. Şimdi fark ettim bak. Hop zınk. Hop tıp hop tıp yaptım, kaçtım kardeşim. <laughs> Oo, 100. kez ölmüşüz bu arada, hadi bakalım. Ha, ha. Çözdük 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 çözdük. Koş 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 koş. Hı, tamam. Mert 9 ama tamam, Mert yetiştik abi. Güzel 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 güzel. Bu ne? Şimdi Allah hobidik. Çok zor çok zor çok zor çok zor. Yapma bana bunu. Abi ya bak ben uzun zamandır beynimi <laughs> kullanmıyorum. Abi şu an şeyim böyle ya. Yani ne bileyim yani öyle bakıyorum ekrana. Siz ne yapıyorsunuz bakayım ya? Hayat nasıl gidiyor ya? Nasılsınız? <laughs> Tamam. Ya bir şekilde geçiyorum ama nasıl geçtiğimi ben de anlamıyorum. Dur şimdi. Neyi öldüm ya? İlk başta ölmedim. Sonradan öldüm abi. Bir sıkıntılar var ya. Bir sıkıntı. Acaba alttan gitsem nasıl olur? Dur bakayım. Hemen bir deneyelim abi her şeyi. Sıkıntı yok. Burası daha mı basitmiş sanki ya? Bak ana harbiden daha basitmiş. Direkt geldim abi. Şimdi altta bir tane sarımız var. Onu almam lazım. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama. Tamam. Allah bu ne be? Şu tamam. Böyle L gibi yapıyor bu. Tamam. Tamam. Az daha öyle dök. Tamam. Kaydettik şimdi bunu. Devam. Hobidik. Hobidik. Bu ne ya? Ya Mert buraya da geçmiş bu arada. Mert nasıl oynuyor bu karıyı? 9'a daha yeni gelmişiz. Allah'ım yarabbim. Az önce bir tane 700 kere ölen adamı dalga geçmiştik ya galiba. <laughs> Güldük başımıza gelecek, komşumuza olacak. <laughs> Tamam buraya geldim. Hadi. Hadi Numan yaparsın. Şimdi. <clears throat> Yaptım. Güzel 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 güzel. Mert yetişiyoruz abi. Mert aynı yerde şu an. Şu an Mert'le aynıyız ama bu ne? Bu ne abi? Mert'in burada kalması normal gibi sanki biraz ya. <laughs> Çok zor, imkansız bu. Zıt zıt. Aa bak, her tık tık yaptığında gideceğiz. Tık tık. Çok hızlı abi bak. Tık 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 tık. <laughs> Sinir oldum. Bak her çarptığında duvara biz de ilerleyeceğiz, tamam mı? Mantık bu abi. Bak çarptı ilerledik, çarptı ilerledik, çarptı ilerledik, Mert'i kapat ya. Mert yüzüne ben göremiyorum. Allah Allah. Çarptı ilerledik, çarptı ilerledik, çarptı. Abi çok hızlı çarpıyor ya. Çarptı, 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 çarptı. Ana. <laughs> Ana. Anam. Şimdi dur. Çarptı, çarptı. Vallahi var ya uyuyacağım şurada. <laughs> Mert nerede? Tamam, Mert aynı yerde hala, güzel. Motivasyon veriyor bu bana. Bir insanlar izlesem nasıl olur acaba? Dur bakayım. Mesela 32. bölgeyi izleyebiliyor muyum? Yok, izleyemiyormuşum. Niye öyle oldu? Aa, izleyebiliyorum. Abo. Oo. Oo, aman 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 aman. <laughs> Bakmasa mıydım ya? Daha çok moralim bozuldu. Aa. Ne yaptım? Güzel geldim. Abi bu bitmez ki. Ölüm yolu gibi resmen bak. Daha ben buraya gelebilirim. Daha şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Buraya gideceğim, bunu yapacağım ya. Mert nerede? Mert de ölüyor, güzel. <laughs> Benim motivasyon kaynağım Mert. Abi biz bir şey diyeyim mi? 15'e gelemem ben bu videoda. İmkanı yok. Harbiden imkanı yok ya. Beynim gelemez en azından, öyle diyeyim. Dur ya, sanki alıştım gibi bak. <sighs> Hayat ne kadar güzel ya. Havalar ısındı. Havalar sizde kaç derece? <laughs> Neyse Mert'ini de açayım da moralimi yükseltsin Mert. Abi imkansız. Vallahi alacağım, gideceğim. Prenses Tycoon gireceğim şu an ya. Vallahi sakinleşmem gerekiyor. Abi deli olacağım. Benim sakinleşmem lazım. Vallahi bak. Ah. Abi yok. Vallahi yeter. Bizim sakinleşmemiz lazım ve nasıl olacağını biliyorum abi ben bunun. Ve evet, gerçek sakinleştirici oyun geldi. Şuna bak ya. Ne güzel abi. Ben ne olayım? Ben ne olayım? Gül olacağım ben abi. Hadi bakalım. Yes be. <laughs> Bu kadar abi ya yani. Neden strese giriyoruz? Yani ne gerek var ya? Ne oluyor be kardeşim ya? Allah'ım ya, Prenses Tycoon'da bize ne yapıyorlar? Abi 1500 param olmuş, eyvallah. Ya kardeş gider misin? Allah Allah. Ben Tycoon yapacağım ya. Heh ya, şöyle Tycoon'umu yapalım. Oh, koyalım abi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben de ne istiyorsun? Ne yaptım ben sana ya? Daha Prenses Tycoon'a daha yeni giriyorum ya. <laughs> İnsanlar niye böyle ya? Yeter artık ya. <laughs> Mert abi hala oynuyor ya. Yazık vallahi, akıl sağlığını kaybedecek, haberi yok. Tamam güzel abi. Vallahi bir şey diyeyim mi? Hiç aklımda Prenses Tycoon oynamak yoktu ama iyi geldi biliyor musunuz? Harbiden iyi geldi uzun zaman sonra. <laughs> Harbiden ben bayağıdır bu arada Tycoon oyunu oynamıyorum ha. Yani Prenses Tycoon'da pek prensesliği kaybolmuş gibi. Herkes birbirine kılıç mılıç bir şeyler atıyor. Bu ne abi? Ve Prenses Tycoon niye bu kadar zor? Burada bile para kasamıyorum şu an. Robux mu alayım illa, ne yapayım arkadaş, bu ne ya? <laughs> Hop mis gibi kardeşim, hop bak ya, o kadar basit ya. <laughs> Neyse o zaman ilk başta oynadığımız oyunun sakinini de attığımıza göre yani videomuzu bitirebiliriz galiba. Gerçekten bilmiyorum çünkü o kadar gıcık oldum ki abi. Gidip videodan sonra ağlamaya gideceğim. <laughs> Şaka ben o zaman isterseniz yavaştan videomuzu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha sözü beğenerek ve buna gösterirseniz başka bir anda abone olmak istiyorsanız beğenmişsiniz ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.